Merhaba, hoş geldiniz. Ege bölgesinde yer alan Aydın ilinin Söke ilçesinde tarihi, güzel, benzersiz bir köy vardır. Doğa ile iç içe olan ve oraya gittiğinizde adeta zaman durmuş gibi hissedebileceğiniz bu köyün adı Doğanbey'dir. Gelin videoda Doğanbey köyünü yakından görelim. İyi seyirler. Doğanbey, Söke'nin batısında Dilek Yarımadası Büyük Menderes Milli Parkı'nın içerisinde yer alan bir köydür. Tarihi geçmişi çok eski zamanlara dayanır. Burası adeta açık hava müzesi gibi bir yerdir. Doğanbey köyü bir zamanlar Rum köyüydü. bin dokuz yüz yirmili yıllara kadar Rumlar bu köyde yaşadı. Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan nüfus mübadelesi sonucunda bin dokuz yüz yirmi dörtte Rumlar Doğanbey köyünü terk etti. Yerlerine ise Selanik göçmenleri geldi. Doğanbey köyünün boşaltılması ile birlikte eski evler kaderine terk edildi. Zaman içerisinde harabeye dönen bu evler zengin, varlıklı insanlar tarafından alınarak aslına uygun olarak tekrardan restore edildi. Bugün Doğanbey köyüne gittiğiniz zaman restore edilmiş bu evleri adeta ilk günkü halleriyle görebilirsiniz. Bununla birlikte restore edilmek üzere satılmakta olan ve satılıncaya kadar yıkık dökük harabe bir şekilde duran evlerle de karşılaşabilirsiniz. Doğanbey sırtını dağa vermiş, geniş bir alanda kurulu, ağaçların, çiçeklerin, kısacası doğanın içerisinde yer alan bir köydür. Hem köyün manzarası hem de köydeki evlerden etrafın manzarası güzeldir. Sokakları taş döşemeli, bahçeleri bakımlıdır. Sakin, sessiz bir yerdir. Doğanbey tarihi bir yer olduğu için orijinal haliyle korunmaktadır.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.